Merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda yürüyüş yapacağız.
Evet, hadi yürümeye başlayalım.
Hadi. Ama ne yetişemiyorum?
Orman çok güzel değil mi?
Evet. Merhaba. Merhaba. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar.
Orman da ne kadar güzel, yemyeşil etraf.
Ağaçlar var diye yani.
Hı hı, ağaçlar çok güzel.
Atı nereden doğdu? Biz ileri. Hmm. Uçuyoruz.
Orman çok güzel değil mi? Ne kadar güzel kokuyor etraf.
Evet. Bir şey koklayamadım.
Etraf çimen kokuyor. Çok güzel.
Çimenin kokusunu alamıyorum.
Ben alabiliyorum.
Ben de. Nasıl alıyorsunuz?
Çimenin kokusu çok güzel bir koku.
Aha, şimdi ko kokladım.
Hava da çok güzel, açık.
Şimdi kokladım.
Güzel miymiş kokusu?
Evet.
Hmm, tamam. Wow! Çok vahşi bir timsah. Orada iki tane de koyuncuk var. Gördün mü timsahı?
Gördüm. Korkunç.
Hadi yanına yaklaş.
Olamaz.
Çok güzel, tatlış bir timsah bu. Bir şey yapmaz.
Ya.
Timsahı dövme.
Aa, beni yiyecek. Aa, merhaba koyuncuklar.
Me, me.
<laughs> Çok güzel meyliyorlar. Ben de dadiyim. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> İyi Sen timsah.
İyiyim. Dokunma gözlerime.
Bak dayak yiyeceksin. Dayak yiyeceksin.
Hayır, bana da kaçma. Ah burnum.
Umut ben çekiyorum, gözünü kapatırım. Göremezsin bizi.
Olamaz, göremiyorum.
<laughs>
Hayır, üstüme binme. Hayır. Yürüyemiyorum.
Ya.
Aa, beni kilitlediniz buraya.
Umut sen de bin.
Olamaz. Taşıyamıyorum ikinizi. İnin lan aşağı.
Girmeyeceğiz. Şimdi görürsün sen.
Çok kızdım size.
Yine basacağım çok.
Aa, ayağım değil, elim benim. Elim mi? Ayağım var mı benim?
Bilmiyorum ama döveceğim.
Olamaz.
Şimdi kuyruğuna bineceğim.
Hayır hayır, kuyruğum.
Ha ha ha.
Kuyruğumu ezdin. Olamaz, kafam lan, çık oradan.
Gözünü kapatacağım.
Binme Umut.
Hadi beni ye, hadi beni ye.
Neredesin, göremiyorum.
Görme, görme.
Göremiyorum.
Buradayım.
Olamaz, buradaymış. Demek benimle oyun oynuyorsun.
Aa, ağzını kapattı.
Yiyeceğim sizi. Hayır, ağzımı tutma.
Şimdi konuşamayacaksın.
Olamaz. Hayır.
Nasıl konuşuyorsun sen? Şimdi görüyorsun. Evet arkadaşlar, kısa yürüyüş, yürüyüşümüz burada bitti. Bir dahaki videoda ha, görüşürüz. Hoşça kalın.